Bakış'tan herkese iyi akşamlar. Bugün yine dopdolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Seçimlere çok az bir zaman kaldı ve hala daha DEM Parti ile Hüdapar arasındaki gerginlik bitmek, tükenmek bilmedi. Gerginlik hala daha had safhada. DEM Parti'den Hüdapar'a yönelik bazı açıklamalar geldi. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ekrem İmamoğlu da bir metro açılışında konuştu ve oradan bir kadın Ekrem İmamoğlu'na Kur'an-ı Kerim'i salladı ve orada bir tartışma yaşandı. Detaylarımıza geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla yayınımızı beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ve bizleri nereden takip ediyorsunuz? Yaşadığınız yerleri de bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz diyelim. En azından bizler için de etkileşim olur. Bizler de daha büyük kitlelere ulaşmış oluruz diyelim ve sizlerle beraber haber bültenimize geçelim. Şöyle ki Hüdapar Sözcüsü ve Batman Belediye Başkan Adayı Serkan Ramanlı'nın Tuncer Bakırhan için aile dostumuz demesine DEM Parti'den yanıt gelmiş. DEM Parti'nin açıklamasında kontra güçlerinin avukatlığını yapanların partimiz hakkında yaptığı yorum ve değerlendirmeleri reddediyoruz açıklamaları yapılmış. Ve DEM Parti'de bazı açıklamalar yaptı, bazı paylaşımlar yaptı. DEM Parti'nin açıklaması da şöyle, bunu da sizlerle beraber paylaşalım. 90'lı yıllarda Kürt halkına karşı işlenen ağır suçların faili, bugün de AK Parti MHP iktidarının suç ortağı olan çevreler şimdi de yalan ve iftiralarla toplumun kafasını karıştırmaya çalışıyor. Kontra güçlerin avukatlığını yapanların partimiz hakkında yaptığı yorum ve değerlendirmeleri reddediyoruz. Halkımızın büyük emeller ödediği ve ödediği bedellerle var olmuş partimize rota çizmek, akıl vermek hiç kimsenin, hele hele suç çevrelerinin haddi değildir. Partimizin ilkeleri çerçevesinde kendi kurullarında verdiği kararlar partimizi ve partimize gönül vermiş milyonları ilgilendirir açıklaması da yapıldı. Ve Tuncer Bakırhan'la ilgili de açıklamalar yapmıştı. Demişti ki aile dostumuz diye. Bununla ilgili de dedi ki aile dostumuz sözü tamamıyla iftiradır. Dezenformasyon, algı yaratma ve çarpıtma merkezi olarak faaliyet gösteren bu yapının bir temsilcisinin eş genel başkanımız Tuncer Bakırhan hakkında ileri sürdüğü aile dostumuzdur sözleri gerçeği yansıtmamaktadır. İftiradır. Bir siyasi proje olarak yeniden sahaya sürülen bu karanlık yapının geçmişi ve bugünü halkımız tarafından çok iyi bilinmektedir. Halka karşı işledikleri suçları bugün de siyasi projeleriyle sürdürenlerin şirin gözükme çabaları nafiledir. Bu çevrelerin halen yoldaşlarımızın rehin tutulduğu Kobani Kumpas davasının ortaklarından olduklarını da unutmuş değiliz. Partimiz ve Kürt halkı makul ve meşru bir ambalajla Tekrar aktif hale getirilmeye çalışılan bu yapıya asla prim vermemiştir, vermeyecektir. Kürt halkının mücadelesi geçmişte bu karanlık yapıların her türlü saldırısına rağmen gelişip bugünlere gelmiştir ve bundan sonra da aynı kararlılıkla büyüyecektir açıklamalarını da yapmışlar. Özellikle son zamanlarda DEM Parti ile de Hüdapar arasında böyle bir gerginlik boyutu oluştu. Sizler bu DEM Parti ile Hüdapar arasında yaşanan gerginlik dolayısıyla neler düşünüyorsunuz? Serkan Ramanlı en azından bir muhatap dedi ki Tuncer Bakırhan bizim aile dostumuz Hüdapar cephesinden ve DEM Parti de bu şekilde cevap verdi. Sizler bu konuda fikir ve görüşlerinizi yorum olarak belirtirseniz seviniriz diyelim ve buradan Ankara'ya geçelim. Ankara biliyorsunuz ki Türkiye'nin başkenti ve Ankara'da DEM Parti'nin de adayı var. Gültan Kışanak ve erkek aday var eş başkan olarak. Bugün Ankara sokaklarında bazı afişler ortaya çıktı ve buna yönelik hem Mansur Yavaş'tan hem de DEM Parti'den bazı açıklamalar geldi. Bu afişe göre işte DEM Parti orada sözde Mansur Yavaş'ı destekliyormuş. Tabii ki öyle bir şey yok. Bunu da paylaşalım. Şöyle ki DEM Parti'nin Ankara'da Mansur Yavaş'ı destekleyeceğine yönelik sahte afişler için harekete geçilmiş. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ın iletişim ofisi Ankara'da DEM Parti'nin Mansur Yavaş'ı desteklediğine dair sahte afişler dağıtıldığını açıklamış. Hazırlanan sahte afişte DEM Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayı Öztürk Türkdoğan'ın resmine yer verildi ve DEM Parti'nin seçimde Mansur Yavaş'a destek vereceği yazıldı. Bunu da aktaralım, böyle bir şey yok. DEM Parti'nin orada kendi adayı var. Konuyla ilgili yurttaşlara uyarıda bulunan Yavaş'ın ofisi sahte afişleri gören yurttaşların polise başvurmaları ve afişleri karakollara teslim etmeleri de istenmiş. Açıklamada sahte afişler hakkında suç duyurusunda bulunacağı da aktarılmış. Mansur Yavaş şöyle açıklamalar yapmış. Seçimi kaybedeceklerini anladılar, sahtekarlığa başvuruyorlar. Yeni Mahalle'deki seçim çalışması öncesinde basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Mansur Yavaş konuyla ilgili açıklamalarda bulunmuş. DEM Parti'ye ait olduğu ileri sürülen sahte Mansur Yavaş'a destek afişlerinin sorulması üzerine Yavaş, 2014-2019 seçimlerinde hep bunlarla uğraştık. Seçimi kaybedeceklerini anlayınca böyle sahtekarlığa başvuruyorlar. Çünkü halkın karşısına çıkıp onlardan oy isteyecek yüzü olmayanlar bu tür oyunlara başvuruyorlar. Bunu yapanları da Allah'a havale ediyoruz, seçmene havale ediyoruz. Bunlarla seçim falan kazanamazlar. Allah'ın izniyle açık ara kazanacağız ifadelerini kullanmış.
Ve bu afişleri vatandaş gördüğü takdirde hem karakola başvurmaları hem de afişleri söküp oradaki en yakın güvenlik birimine teslim etmeleri de isteniyor. Ankara'da da böyle bir durum var. Tabii ki daha öncesinde Bala diye bir yer var. Oradaki bir adaydı işte DEM Parti seçmeniyle anlaştıklarını ifade etmişler. Ankara'da da kirli oyunlar dönüyor. Seçim en azından kısa bir süre kala. Ankara'da en azından bu bilgi karmaşası da bir netliğe kavuşsun. Çünkü hem orada AK Parti'nin adayı var, hem CHP'nin adayı var, hem de DEM Parti'nin adayı var, kendi adayı var. Kendi adayı varken DEM Parti seçmeni ya da DEM Parti neden Mansur Yavaş'ı desteklesin? Böyle işte aslı astarı olmayan şeyleri de en azından seçmenler itibar etmesinler diyelim. Buradan da İstanbul'a gelelim. Ekrem İmamoğlu seçim çalışmalarını ciddi anlamda iyi yürütüyor. Fikirsel olarak bazı konularda anlaşamıyoruz ama Burcu Köksal'ın yaptığı açıklamadan sonra verdiği tepkiyle Ekrem İmamoğlu en azından olumlu bir rota çizdi. Bugün de İstanbul'da bir metro açılışında konuşurken miting arasında bir kadın Ekrem İmamoğlu'na yönelik böyle karşı Kur'an-ı Kerim salladı ve Ekrem İmamoğlu da gelin bakın neler söylemiş.
Yüce Kur'an'ı alıp onunla siyaset yapanı Allah ıslah etsin. Bana hediye etmek istersen alırım Kur'an-ı Kerim'i senden. Tamam. Sakin sakin. Yo yo yo, sakin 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 sakin. Sakin sakin, ablamız aldanmış bir ablamız. Ablamız aldanmış bir ablamız. Sakin sakin. Bak bak, elinde yüce Kur'an'la bak, bir dakika bir dakika arkadaşlar. Sakin sakin, bana bakın, bana. Bana bakın, bana. Bana bakın. Elinde Kur'an-ı Kerim'le iftira atmak günahların en büyüğü. Allah ona yardım etsin. Allah ona yardım etsin. Mübarek Ramazan ayında Allah ona yardım etsin. Sakin, sakin, sakin. Şimdi bu arkadaşlar bunun gibi ablalarımızı bile aldattılar. Onları bile mahvettiler. Eline yüce Kur'an'ı alıp onunla siyaset yapanı Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Ama onlar aldanmış. Biz onları da kurtaracağız, onları da. Bu millet onları da kurtaracak. Onlar aldanmış zavallılar. Allah yardım etsin ona, ne diyeyim.
Vallahi cidden Allah yardım etsin, Ekrem İmamoğlu'nun da dediği gibi bir metro açılışı, bir miting. Neden bir insan Kur'an-ı Kerim'le miting alanına gider ve oradaki belediye başkanının adayına yönelik bu Kur'an-ı Kerim'i sallar? Kadın tabi araştırıldı mı? Bu işin altından kim çıkacak bunu da bilmiyoruz. Tabii ki bazı çevreler Kur'an-ı Kerim üzerinden maalesef ki siyaset üretiyorlar. Bunu da biliyoruz. İşte İslam'ı da siyasete katıyorlar. En azından Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na da mal varlığı sorulmuştu. Demişti ki işte Allah'ın emaneti diye. Ama baktık ki bütün paraları götürmüşler. Tabii kadın kimdir, necidir, hangi partiye mensuptur bununla ilgili bir açıklama gelmedi. Ama işte bir miting alanında bir belediye başkanına Kur'an sallanması da işte nasıl bir durum, Türkiye'nin geldiği siyasi noktada bu. İnsanları maalesef ki dinle, İslam'la kandırıyorlar. Buradan da Demirtaş'a geçelim. Demirtaş bugün bazı açıklamalarda bulundu. İHD'nin Diyarbakır Şubesi'nin düzenlediği Kürt sorununda Çözüm ve Barış Konferansı'nda Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'nın mesajı okundu. Mesajda barışın muhatabı olarak Sayın Öcalan ve Erdoğan gösterilmiş. Son zamanlarda işte böyle Kürt sorununun çözümüne yönelik bazı açıklamalar da geliyor. Bununla ilgili de haberimizin detaylarını sizlerle beraber paylaşalım. Kürt halkının kimseden bir talebi de yoktur. Çünkü talep etmek hiyerarşik bir ilişkiye gönderme yapar. Kürtler talep etmek yerine gasp edilen özgürlüklerini geri almak istiyor. Bizim açımızdan Ankara, Tahran, Bağdat veya Şam birer talep makamı değildir. Çözümün muhatabıdırlar. Tartışma konumuz ise anavatanımız Kürdistan'ın fiili zoraki işgaliyle ortaya çıkan gasp hukukunun nasıl sonlandıracağıdır. Bizler Türkiye'de siyaset yapan Kürt siyasetçiler olarak bu gasp hukukunun son bulması için demokratik, barışçıl, siyasi mücadeleyi tercih ettik ve bunun bedellerini ödüyoruz. Zaten Selahattin Demirtaş ve diğer Kürt siyasetçiler de hemen hemen 8 yıldır içerideler. Ancak karşılaştığımız tüm zorbalıklara, adaletsizliklere, hukuksuzluklara rağmen siyasi mücadeleye, diyalog ve müzakerede ısrarcıyız. Konuşarak, tartışarak varılacak adil bir uzlaşmanın sonucunda onurlu bir barışın kurulmasından yanayız. Bunun koşullarının er geç sağlanacağınızdan kuşkumuz yoktur. Fakat ne yazık ki konuda gecikildiği her gün, her saat kan akmaya, canlarımız toprağa düşmeye devam ediyor. Dolayısıyla sizlerin yürüteceği cesur, hakkaniyetli tartışmaların pratik girişimlerine vesile olmasını da yürekten diliyor, destekliyoruz mesajı gönderilmiş ve bu işin birinci muhatabının da Erdoğan olduğu da açıklanmış. Bu bölümde sizlerle beraber paylaşalım. Türkiye açısından Kürt sorunu başlığında bugüne kadar söylenmedik hiçbir şey kalmadı. Ama onurlu barış sağlanıncaya kadar ısrarla ve tekraren söylemekte fayda var.
Başka türlü sorunlarımızı çözüm yoluna koyamayız. Türkiye'de Kürt sorununda diyalog ve müzakerenin tarafları muhataplık konusunda da yeni arayışlara gerek yoktur. Sonuç da alınamaz. Başarısız da olsalar her çözüm süreci bizlere önemli deneyimler sunmuştur. Buralardan herkesin çıkaracağı doğru derslerle bu defa başarabiliriz diye umut ediyor, inanıyoruz. Elbette Kürt sorununun çözümü resmi olarak bir masa etrafında konuşulacaksa ki bize gecikilmeden konuşulmalıdır. Masada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsilen hükümet olmak zorundadır. Hükümet de bugün itibariyle Erdoğan şahsında temsil edildiğine göre bu işin birinci muhatabı Sayın Erdoğan'dır. Yine geçmiş deneyimlerden bilinen, kabul gören ve devletin de resmi hafızasında meşruiyeti kayıt altına alınmış Sayın Öcalan da bir başka muhataptır mesajı da bugün Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı tarafından gönderilmiş bu Kürt sorununun çözümü ile alakalı konferansa. Tabii ki burada Selahattin Demirtaş önemli noktalara değiniyor. Diyor ki geçmişte tamam eksiklikler de olabilir ama bu çözümü en azından sorunun muhatabı iki kişi. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini temsilen şu an Cumhurbaşkanı olan Sayın Erdoğan. Diğeri de Sayın Öcalan diyor ve bu sorunu başka kimsenin de çözemeyeceğini deklare ediyorlar. Tabii seçim sonrasında bir yumuşama olur mu olmaz mı bunu da bilemiyoruz. Ama en azından Kürt siyaseti tarafından bir çözüme yönelik önemli açıklamalar geliyor. Tabii ki iktidardan böyle adımlar gelecek mi gelmeyecek mi bunu da en azından göremiyoruz. Çünkü bir seçim sürecindeyiz ve bunun sonrasında da acaba seçim sonrasında bir yumuşama mı olur yoksa yeni bir sınır ötesi operasyonlar ya da harekatlar olur mu? Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz diyelim. Buradan da Murat Kurum'a geçelim. Murat Kurum da işte programlarda konuşuyorlar. İşte kendi seçim propagandasını yapıyor. Murat Kurum ilginç bir şekilde artık bu gaf olarak mı söyledi, yanlış mı söyledi bilmiyoruz. Çünkü kendisi gaflarıyla meşhur. Demiş ki Dem Parti standında da uğrarım. Niye uğramayacağım? Derneğine de giderim açıklamalarında bulunmuş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum katıldığı bir programda Dem Parti standına uğrar mısınız sorusuna yanıt vermiş. Kurum demiş ki uğrarım, derneğine de vakfına da giderim açıklamalarında bulunmuş. Akit TV'de canlı yayına katılmış. Akit TV'de zaten sizler de en az bizler kadar biliyorsunuz. İşte bu soru yöneltilmiş. Dem Parti standına uğrar mısınız? Murat Kurum da uğrarım demiş ama işte